Özet taktik. Oyun 8'e 8 maç 5 açık kaleyle oynanır. Alan ve süre 60 çarpı 40 metre alan 4 çarpı 7 30 dakika süre. Kurallar: Topa sahip olan takım kendi ve rakip sahada en az birer kaleden geçirmeli. Topu kazanan takım her an gol atabilir. Devamlılık. Herhangi bir kesintiden sonra topu kaleci başlatır. Oyun alanı ve süresi. Oyun 60 çarpı 40 metre boyutlarında bir alanda oynanır ve her biri 7 dakika 30 saniye süren 4 periyottan oluşur. Kaleler: alanda toplam 7 kale bulunur. 2 tanesi 6 metre, 5 tanesi ise 8 metre genişliğindedir. Oyuncu sayısı. Her iki takımda toplam 16 oyuncu bulunur. Yani her iki takımda da 16 oyuncu bulunur. Takım 8 oyuncudan oluşur. Provokasyon kuralı. Topa sahip olan takım gol atabilmek için topu kendi sahasında ve rakip sahada en az birer kaleden geçirmelidir. Topu kazanan takım ise her an gol atabilir. Devamlılık kuralı. Herhangi bir kesintiden sonra topu oyuna kaleci başlatır. Oyun alanı ve süresi. Oyun 60 çarpı 40 metre boyutlarında bir alanda oynanır ve her biri 7 dakika 30 saniye süren 4 periyottan oluşur. Kaleler. Alanda toplam 7 kale bulunur. 2 tanesi 6 metre, 5 tanesi ise 8 metre genişliğindedir. Oyuncu sayısı. Her iki takımda toplam 16 oyuncu bulunur. Yani her iki takımda da 16 oyuncu bulunur. Takım 8 oyuncudan oluşur. Provokasyon kuralı. Topa sahip olan takım gol atabilmek için topu kendi sahasında ve rakip sahada en az birer kaleden geçirmelidir. Topu kazanan takım ise her an gol atabilir. Devamlılık kuralı. Herhangi bir kesintiden sonra topu oyuna kaleci başlatır. Oyun alanı ve süresi. Oyun 60 çarpı 40 metre boyutlarında bir alanda oynanır ve her biri 7 dakika 30 saniye süren 4 periyottan oluşur. Kaleler. Alanda toplam 7 kale bulunur. 2 tanesi 6 metre, 5 tanesi ise 8 metre genişliğindedir. Oyuncu sayısı. Her iki takımda toplam 16 oyuncu bulunur. Yani her iki takımda da 16 oyuncu bulunur. Takım 8 oyuncudan oluşur. Provokasyon kuralı. Topa sahip olan takım gol atabilmek için topu kendi sahasında ve rakip sahada en az birer kaleden geçirmelidir. Topu kazanan takım ise her an gol atabilir. Devamlılık kuralı. Herhangi bir kesintiden sonra topu oyuna kaleci başlatır. Provokasyon kuralı. Topa sahip olan takım. Topa sahip olan takım gol atabilmek için topu kendi sahasında ve rakip sahada en az birer kaleden geçirmelidir. Bu takımın topu daha stratejik bir şekilde kullanmasını ve oyunu genişletmesini sağlar.
Topu kazanan takım topu kazandığı anda gol atma hakkına sahiptir. Bu, topu kazanan takımın hızlı bir şekilde gol atma fırsatını değerlendirmesini sağlar ve oyunun temposunu artırır. Bu kurallar oyunun akışını